Gündemin Sesi programından merhabalar değerli izleyenler. Kritik seçimlere çok az bir zaman kaldı. Peki sokakta yurttaş ne düşünüyor, nasıl değerlendiriyor? Ekranlarınıza yansıtacağız. Merhabalar, seçimler yaklaşıyor, kritik seçimler. Kadınlar neler düşünüyor bu seçimle ilgili?
Huzura kavuşmak istiyoruz artık.
Vallahi biz özgürlük istiyoruz, demokrasi istiyoruz. İnşallah 15 Mayıs'ta demokrasiyi kutlayacağız.
Peki kadınlar özel olarak ne istiyor? Kadınlara bunu özel olarak soruyorum.
Eşit temsiliyet hakkı.
Kadınlar siz
Vallahi yani çok istiyoruz ama çok zor geleceğini biliyoruz. Ama mücadele etmemiz lazım.
neden çok zor geleceğini düşünüyorsunuz?
Bizim Orta Doğu'ya yakın bir kültür. Doğuştan itibaren kadınları, erkekleri böyle yetiştiriyorlar. Bu bir eğitim meselesi. Eğitimle bunun böyle olmadığını, kadının erkeğin normal bir, herkesin insan olduğu eğitim, ilkokullardan başlayarak, hatta çocukluktan başlayarak anlatılmalı. Kadın erkek ikisi de bir insan. Aynı bir eğitim. Onu söylemek lazım. Öyle olmadan olmuyor. Yani bu bir eğitim meselesi.
Peki şunu da sormak istiyorum. Kadın temsiliyetinden, hani temsiliyetin çok olmasından bahsettiniz ama kadın temsiliyeti Türkiye'de az.
Evet, maalesef.
Bunu Yeşil Sol bunu dengelemeye çalışıyor. Diğer partilerin ne yapması gerekiyor ya da başka partiler?
Yani biz bütün partilerde %50 temsiliyet hakkı istiyoruz. Bunu da başarana kadar savaşacağız. <laughs> Teşekkür ederim.
Peki seçimden sonra kadınların ilk düzelmesini istediği şey ne?
Ya önce demokrasi ve adalet gelsin, gerisi gelir diyoruz. Evet.
Ben ilk önce şu anda ilk önce mutfaklar yanıyor.
Bunlar o haklarla alınır diyoruz.
Ben ilk önce bir ekonomiye el atılsın. Eğitim çok, çok önemli bir şey ama uzun vadeli bir şey. İlk önce böyle acil olarak bir mutfaklara el atılması lazım. Şimdi bakın, bir domatesin fiyatı o evvelden alıyorduk 5 lira oldu 30 lira, 6 kat arttı. Bir emeklinin maaşı veyahut da çalışan da aynı 6 kat artmadı. Bu bizim paramız, cebimizden paramızın çalınması, en az yarısının çalınması demek. Bizi en az %50 fakirleştirdiler. Bunun kalkması lazım. Eğer domates 30 lira olarak kalacaksa ben de maaşımın en az 3-4 mislini almam lazım. Eski maaşımın.
Yani bu ilk önce ekonomist ama sonra tabii uzun vadeli yapılacak çok şey var.
Peki ekonomi ne kadar sürede düzeltilebilir sizce? Çünkü son dönemde gündemde şey var, hani ekonominin düzelmesiyle ilgili belirli süreler falan veriyor. Yurttaş bunu nasıl görüyor? Ne kadar sürede düzelebilir mesela?
Tabii ki en az bir 3, yani çok yurt dışından fonlar falan gelirse de bile en az 3 seneyi bulur bence. Daha erken olmaz.
Evet. Bir dönem ben de düşünüyorum. Bir dönem ancak rayına konulur. İkinci dönemde refaha çıkarız.
Zaman gerekiyor yani.
Zaman gerekiyor, evet.
Ama olur, olur. Yani bir yönetim değişikliği olursa, yani şimdi bunları 20 sene seyrettik, izledik.
Olacak yani.
Takdir ettiğimiz dönemi oldu, takdir etmediğimiz dönem oldu. Şu anda hiç takdir etmediğimiz bir dönemdeler. Yeniler gelsin, bir de onları görelim. Yani bir de onları görelim. Onları da beğenmezsek onları da göndeririz. Demokrasi böyle bir şey. Ve yani onları beğenmez, başka partiler gelir, onları beğeniriz. Yani bunların gitmesi lazım.
Ne düşünüyorsunuz? Fikriniz nedir? Seçimler, kritik seçimler.
Seçimler seçimler bir bitse de kurtulsak.
Değişim istiyor musunuz?
Herhalde.
Nasıl bir değişim istiyorsunuz? Ne bekliyorsunuz?
Yani konuşabilmeyi bekliyoruz, özgürlük bekliyoruz, huzur. Huzur, huzur, huzur. Kavgasız bir ortam istiyoruz, ötekileştirmeye karşıyız. Bütün insanlar, dinin dayatılmasından nefret ediyorum. Yaşam tarzıma müdahale edilmesin. Daha sayayım mı? Yeter.
İstediğin kadar sayabilirsin.
Yani bunlar.
Hı hı.
Ha, kadın olarak
Evet, kadın olarak da soracaktım. Benden önce davrandın.
ötelenmeyeyim. Ben kadın olarak kendimi koruyabiliyorum. Öyle bir ortamda büyüdüm, doğdum. Ama gelecek kuşaklar risk altında, gençlerimiz risk altında, çocuklarımız risk altında.
Nasıl bir risk görüyorsun? Onu da dinlemek istiyorum.
7-8 yaşında çocuk evlenebilir diyen, evlatlık alınabilen çocukla evlenebilir diye fetva verilen, ben böyle bir ülke istemiyorum. Bunu istemiyorum. Konuşmaya korkuyor insanlar, korkuyoruz ama ben korkmuyorum yani. Ne yapacak bana artık, yeter. Ha evimde hapsolmuşum, ha Silivri'de, ne fark ediyor?
Bir de peki şunu da sorayım. Seçimden sonra değişmesini beklediğin en önemli dediğin şey ne? Bu değişmeli dediğin ne?
Özgürlük, adalet, hukuk, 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 huzur, özgürlük.
Bir an önce sağlanmalı. Teşekkür ederim.
İnsanların birbirinin yaşamına dayatmaması. Yani dayatmasın. İsteyen başını bağlasın, isteyen bağlamasın. Bana ne ya?
Yani isteyen istediği gibi gezsin.
Valla biz CHP'den yanayız.
Hı hı. Değişim istiyorsunuz.
Değişim istiyoruz. Bu 21 yıllık bu program bizi mahvetti. Biz ondan yanayız. Biz oylarımız CHP'ye gidecek.
Peki şunu sorayım, seçimden sonra elzem değişmesini istediğiniz şey ne? Hani ilk olarak şu değişmeli dediğiniz.
Valla ekonominin durumu gözüküyor. Yine alışımız belli. Ne verirsin, ne pazara çıkabiliyor, ne bir alışveriş edebiliyor, ne bir şey. Bu durum bizi mahvetti yani. Biz emekli adamız.
Emeklilerin durumu ne olacak? Siz verilen vaatleri takip ediyorsunuz.
O ne olacağını bilmiyorum artık, o gelen gideni aratır, o başka mesele. Ama bu değişimde 21 yıllık değişimde olmaması lazım. Bu kadar bizi tek başına bir iktidar bu durumu sürüklüyor. Olmuyor yani. Biz istemiyoruz. Değişim olsun.
Şunu da sormak istiyorum aslında, hani ekonomi dediniz ya, şu an bu son zamanlarda gündemde ekonomi çok dönüyor ve ekonominin bir düzelme süresinden bahsediliyor. Yurttaş ne düşünüyor? Hani nasıl bir düzelme süresi olur?
Yurttaş herkes aynı durumu düşünüyoruz. Ya bir değişim olsun, bu bizi böyle bu şekilde bu düzen yürümeyecek yani.
Kaç senede düzelir mesela sizce?
Tek başına bu iktidar bu yürümüyor yani.
Böyle bir anda bir değişim bekliyor musunuz ekonomide?
Bu illa ki hemen bıçak değil, kesip atmıyor ama tabii zaman alır ama en azından gelen de 5 sene bu hükmü var. 5 sene gelirse iyi yaparsa iyi alır, iyi yapmazsa sandığa onu da gömersin, geçe gider. Bu kadar basit. Bu iktidardan biz memnun değiliz yani şu anda.
Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Vallahi hayırlısı olsun diyoruz.
Sen ne düşünüyorsun? Hayırlısını ne görüyorsun?
İyisi gelsin, bizi temsil etsin yeter.
Hakkımızda hangisi hayırlısı olsun.
Siz ne olmasını istiyorsunuz? Evet, hayır.
Artık değişiklik istiyoruz.
Değişiklik istiyorsunuz.
Evet yani.
Peki değişim ne tür bir değişim istiyorsunuz? Ne bekliyorsunuz değişimden? Kastınız ne?
Hayatım neler istemiyoruz ki? Neye ihtiyacımız yok ki? Ortama, hayat şartlarını görüyorsunuz. Yani biz böyle öyle gidiyor mu? Neler o açlık gitmiş sınırda. Yani et yüzü görmeyen var. Aylıklarımız kuş gibi. Neyimize yetiyor? Doğalgazımız var, elektriğimiz var. Bir aylık alıyoruz. Elektrik, su. Yani çok zor bir durumdayız. Allah iyi etsin.
Siz elzem olarak ekonominin değişmesini istiyorsunuz.
Evet istiyoruz her hususta.
Peki seçimden sonra ne kadarlık bir sürede bu ekonomi düzelebilir?
En kısa zamanda olmasını istiyoruz, diliyoruz. Maaşımızı istiyoruz yükselmesini. Sağlığımız bu ortamlarda rahat yani girip çıkalım. İlaçlar öyle, her şey. Ya hangi birini sayayım? İyi günlerse.
Kadınlar için de soruyorum, bir kadın olarak sen bir kadın olarak kadınlar için ne istiyorsun seçimden sonra?
Ne diyeyim onun için? Bir kere saygı, sevgi, kadınlarımızı korusunlar, kadınlarımızı, gençlerimizi öyle. Okusunlar gençlerimizi, iyi bir yere gelsinler. Kötülüklerden korusunlar yani böyle kötü insanlardan nasıl diyeyim size korusun yani. Onları kollasınlar yani, ilgilensinler. Bir alıyorlar bir daha bırakıyorlar yani televizyonda görüyoruz. Karakola gidiyor, söylüyor, bildiriyor. Ya ilgilenmiyorlar. Gençlerimiz ne kadar çok gitti, kadınlarımız. Böyle değildi. Ben doğma büyüme İstanbulluyum, böyle bir şey görmedim.
Seçimler yaklaşıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Yurt dışı belgelerimi hazırladım, gidiyorum.
Neden? Seçimler yaklaşıyor.
Yok, yok.
Belki bir değişim olur.
Değişim mi? Zor ya. Vallahi zor.
Umudunuz yok mu?
Yok.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Yok. Bir git diyor, bir gel diyor.
Evet.
İnsanın yani insanlar da fani. Yani
Peki oy kullanıp mı gideceksin, oy kullanmadan mı?
oy kullanıp gideceğim. Öyle.
Değişim istiyor musun peki?
Hı hı. Lazım. Lazım. İyi günler.
Seçimler yaklaşıyor, kritik seçimler. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ay bize para gelsin, kiralar insin yavrum, ucuzluk olsun. Başka hiçbir şey değil.
Peki ekonomi düzelir mi sizce seçimden sonra?
Ay düzelene kadar biz artık gideriz öbür tarafa, bilmiyorum. Yine en devri, en iyi devri bu saat. Düzelir inşallah yavrum ya. Temennimiz o yani. Hakikaten çok zor. Kiralar o zor. Ne kadar zam gelirse gelsin yetmiyor. Pahalılık çok. O pahalılıkları ne kadar kontrol ederlerse etsinler. Her gün etiket değişiyor. Her gün 101'i değişiyor. Hepsi bir yani. Olan insanlar oluyor. Başka hiçbir şey değil.
Peki siz seçimde bir değişim istiyor musunuz yoksa?
Ay istiyoruz ucuzluk olsun, ahlak olsun, ahlak yok bilmem ne. Hiçbir şey, saygı, sevgi, hiçbir şey kalmadı yani. Bu nedir böyle? Daha söyle çok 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 şey var ama ne söyleyeyim yavrum ya.
Peki kadınlar ne istiyor? Sen bayağı bir sistemlisin bu konuda.
Biz ne istiyoruz? Biz <laughs> sistemimiz çok eski Beşiktaşlıyız. Çok eski şehir. Biz ucuzluk olsun, herkesin geçineceği iş olsun. Bu gençler zavallı. Hiçbir işleri güçleri yok. Onlara bir iş olsa hep değerli gençlerimiz gidiyor dışarıya. Niye bizim Türkiye'mize kalmasın?
Kritik seçimler geliyor.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bakalım. Ne düşünüyorsun? Herkes nereye giderse biz de oraya gideriz. <laughs>
Peki şunu sorayım sana, hani öyle diyorsun da be şey, ne istiyorsun, sen ne istiyorsun, ne bekliyorsun? Senin düşüncen önemli.
Benim için gelişmek, Türkiye başarılı olsun.
Kadınlar ne istiyor? Bak bunu kadınlara soruyorum.
Kadınlar başarılı olsun. Önde gitsin kadınlar. <laughs>
Merhabalar. Kritik seçimler yaklaşıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu seçimlerle ilgili?
Vallahi.
Oturabilir miyim bu arada?
Buyurun, buyurun, buyurun. Tabii, tabii. Ya İnşallah yani hakkımıza hayırlısı olur.
Yani sizin istediğiniz bir şey vardır illaki. Değişim mi istiyorsunuz yoksa
Tabii değişim istiyoruz. Hayır, değişim. Yeter yani. Bu 20 senede milletin çektiği eziyet yeter yani.
Değişimi istiyorsunuz ama hani bunun bir neden istiyorsunuz? Neler oldu? Siz ne gördünüz?
Ya her şey pahalı yani. Ben tarımla uğraştığım için yani altından kalkılamaz durumdayız.
Tarım ne durumda mesela siz tarımla?
Tarım berbat, çok berbat. Destekleme yok, bir şey yok yani o yönden. Perişan. Tarımla uğraşanlar perişan yani.
Yani şu an genel olarak mı bir destek yok?
Bu yani 8-10 senedir bu böyle işte. Görüyorsunuz zaten buğday olsun, mercimek, nohut, pirinç hepsi dışarıdan geliyor. Yani bizim ürettiği bize destek olmuyor ki yani devlet, hükümet biz de ona göre üretelim edelim. Biz satıyoruz 5 liraya, dışarıdan alıyor 8 liraya. Bu yani olacak şey değil. Yani o yönden çok dertliyiz yani. Mazot pahalı. Yani hiçbir yönden destek verilmiyor. Ondan dolayı mağduruz.
Peki siz seçimden sonra ne bekliyorsunuz?
Evet. Vallahi bana göre yani ferahlığa kavuşuruz.
Çiftçilere ne gibi bir destek olmalı sizce?
Bana göre.
Nasıl mesela siz hani diyorsunuz ya çiftçilere bir destek yok.
Evet.
Çiftçilerin halinden en iyi anlayan sizsiniz bir çiftçi olduğunuz için.
Evet.
Neler olmalı çiftçiler ne bekliyor mesela?
Çiftçiler şimdi her şeyden önce mazotun ucuzlamasını bekliyor. Ucuz olmasını. Alınan kredilerin faizinin silinmesi. Elektriğin devlet tarafından süspansiyon edilmesi, yani yarıya düşürülmesi. Bunun gibi şeyler. Gübrenin ucuzlaması. Tarım girdileri neyse onlara göre yani hepsinin ucuzlaması lazım. Yoksa bu gidişte zaten ben 10 senedir tarım bıraktım. Bıraktım dediğim icara veriyorum. Çünkü kazanç kalmadı. O yönden.
Sizin gibi aslında bir sürü binlerce
Çok var, çok var, çok var. Tabii, tabii. Yani yapanlar da nasıl yapıyor? Utanma belası yani. Yıllık değil günlük yaşıyor. Ancak fabrikalardan para alıyor, faizli para. Öylelikle, yoksa başka türlü idame ettiremiyor. Ekmediği zaman da kimse para vermiyor. Ektiği zaman da ondan geçimini sağlıyor. Bu şekilde.
çiftçilerin işi zor. Bunun iyileşmesi için de bir değişim bekliyorsunuz.
Evet. Vallahi değişim bir an önce gitsinler. Onu istiyoruz yani. Bir an önce. Yani 5 dakika daha kalmaları <clears throat> bana göre Türkiye'nin şeyine, zararına.
İnşallah bir an önce giderler yani.
Peki şunu da sormak istiyorum. Ekonomi gündemde olduğu için siz de bir çiftçisiniz.
Evet.
Ekonomiyi iyi takip ediyorsunuzdur. Ekonomi seçimlerde bir değişim olursa sizce ne kadarlık bir sürede düzelebilir?
Vallahi bu bir anda yani düzelmez, imkanı yok. Yani her sektörde bir anda düzelmez. Ancak dışarıdan yatırımcılar gelecek. Avrupa'dan, Amerika'dan yatırımcılar gelecek. Ona göre yatırım yapacaklar, edecekler. Yeni gelecek parti lideri de artık hangisi olursa olsun. Bunlar da dışarıdan para getireceğiz filan diyorlar. Bir anda olmaz. Birkaç sene lazım yani. Şimdi bir çocuk bir andan büyüyor, hayır. Yani yavaş yavaş merdivenleri yavaş yavaş çıkacağız. Zaten hızlı indik, yavaş yavaş çıkmayı bileceğiz. Yavaş yavaş çıkmazsak o da olmaz. O da büyük bir hazimet yaratır bize. O yönden iyi değil. Ha benim için fena değil. Biz öyle böyle idare ederiz ama genelini düşündüğünüzde hayır. Çok insan yani zor durumda, Türkiye'nin %90'ı diyebilirim. Ha.
Büyük bir yoksullaşma.
Tabii tabii, eskiden benim yaşım 62-63, orta halli diye memur tabakası vardı. Bunlar her yıl 2 seneye bir araba yenilerdi. Şimdi öyle bir şey yok. Memur orta tabaka alt tabakaya kaydı.
Orta tabaka diye bir şey kalmadı.
Hayır hayır hayır. Fakir zengin o kadar. Bizler de bocalıyoruz yani. Alt tabakada mıyız, üst tabakada mıyız? Hiç öyle bir şey yok zaten. Orta tabakanın altına düşüyoruz yani. Yavaş yavaş. O yönden zor yani.
Kim hak ediyorsa o kazansın.
Sizce kim hak ediyor mesela? Şöyle söyleyeyim, değişim istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
İstiyorum.
İstiyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir değişim istiyorsunuz?
Güzel bir değişim istiyorum. Artık yeter. Başımızdaki gitsin. CHP gelsin. Her şey çok güzel olsun.
Peki kadınlar özel olarak ne istiyor? Kadının durumunu biliyorsunuz Türkiye'de. Ne istiyor kadın? Kadınlar bu seçimden ne bekliyor?
Kadınlar adalet istiyor, özgürlük istiyor. Başka diyeceğim bir şey yok, bu kadar.
Seçimden sonra değişmesini istediğiniz ilk şey ne olmalı? Düzelmesini istediğiniz.
Fiyatların indirilmesi, ekonomi, bunlar yani ekonomi.
Ekonomi.
Her şey ateş pahası, kiralar ateş pahası, ondan sonra yiyeceklerimiz ateş pahası, pazara gittiğimiz, elimizi cebimize atamıyoruz. Biraz indirilmesini bekliyoruz. İnsaflı olsunlar, bu kadar.
Çok güzel şeyler düşünüyoruz.
Ne tür şeyler mesela? Değişim istiyor musunuz yoksa aynı mı kalsın?
Yani istiyoruz tabii ki.
Ne tür bir değişim istiyorsunuz?
Mesela para, ekonomik, evet.
Ekonomi düzelsin istiyorsunuz. Ekonomiyi siz şu an nasıl görüyorsunuz?
Hiç iyi değil.
Yok, istediğini alamıyorsun, istediğin yere gidemiyorsun. Yani herkes istediği yere tabii ki gidemez her şey, herkes de. Ama emekliler artık temelli hiçbir yere gidemez oldu. Hiçbir istediğini alamaz oldu. Borç harca girmeye başladı. Yani çok zor hayat. Bir ayakkabıyı 3 sene 5 sene giymeye başladı. Ya kötü. Benim için kötü.
Siz emeklisiniz değil mi?
Emek.
Peki emeklilerin durumu nasıl? Vaatlerden birisi de emeklilerle ilgili Millet İttifakı'nın. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Şimdi bu hükümet mesela göstermelik yaptı bir şeyler ama buradan yapıyor, oradan alıyor geriye. Daha elimize para geçmeden fiyatlar artıyor. Yani az da olsa insanı mutlu <laughs> ediyor ama bir dahaki ay bir şey yok yani.
Bir yerden de gidiyor.
Yani hiç memnun değiliz. Bakalım inşallah Kılıçdaroğlu'na güveniyoruz.
Siz seçimden sonra ilk düzeltilmesi gereken şeyin ekonomi olduğunu düşünüyorsunuz.
Ekonomi olunca zaten her şey yoluna giriyor.
Ekonomi ne kadar gibi bir sürede düzelebilir sizce? Yani şöyle, <clears throat> seçimler olduktan sonra ekonomi artık bir devre alacak başka bir hükümet ya da başka bir partiye.
Nasıl? Evet, evet.
Kaç zamanda düzelebilir? Kaç sene sürer? Hani
Yine 5 sene sürer ama böyle bu durumda sürmeyeceğini tahmin ediyorum. Göz ardı edilmeyeceğini. Yani bir de başbakanımız bayanlara çok kötü davranıyor. Kız mız. Onlar hoşuma gitmiyor. Benim şahsi olarak yani al ananı da git. Yani bu bir cumhurbaşkanımıza saygı duymamızı istiyorsa herhangi biri ona göre biraz nazik olmalı, daha iyi. Sinirleri geriliyordur tabii ki, zor iş yapıyor ama bunu insanlardan çıkarmasına gerek yok. Yani insanlar bir ümit olarak yaklaşıyor. Bir derdini anlatmak istiyor, kovuluyor yani. Yani bunlar hoşumuza gitmiyor.
Kadınların özel, yani kadınlar ne bekliyor, ne istiyor seçimde, bunu kadınlara soruyorum özel olarak. Ne tür kadınlar ne istiyor bu seçimden, ne bekliyor?
Ay, özgür olsun kadınlar yani. Özgür olsunlar. Ama tabii baskı altında yaşamak isteyen kadınlar da var.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bu da işte dinden, imandan <laughs> bahsediyorlar ya. Onlar Müslüman, Kılıçdaroğlu tarafı ikiye böldüler. Gavur, yok Alevi. Böyle şeyler de olsun istemiyorum yani. Herkes eşittir yani. İnsan insandır. Yani ben şahsi olarak bunlar konuşulmaması gerekiyor.
Yani benim yurt dışında oğlum var, gidiyorum Danimarka'ya mesela. Hiç onlar bizi hor görmüyorlar. Siz Müslümansınız, gavursunuz, gavuruz biz demiyorlar yani. Ama burada hemen ayrıcalık oluyor. Orada olmuyor kesinlikle. Oğlum benim 15 sene orada kaldı. 15 sene. Hiç ayrıcalık görmedim ben diyor yani. Hakikaten de öyle.
Eşitlik, büyük bir eşitlik beklenti.
Eşitlik. Ve mesela oranın başbakanı torunumuzu biz şeye götürdük, Luna Park'a. Orada başbakan oturmuş eşiyle sandviç yiyor. Çocuğunu Luna Park'ta eğlendiriyorlar. Gelinim dedi bak bizim başbakanımız dedi.
Hı hı.
Yani.
Bizde de bir sürü korumayla geziliyor.
Hah, yani bunlar yersiz. Herkes hücum edecek değil yani başbakanı öldürecek bilmem ne. Bizim memleketimizde var bu. Orada niye yok acaba? Hiç kimse aç değil, çalışmayan bile aç değil. Belediye yardım ediyor iş bulana kadar. Çocuklar kreşte bedava, okula başlayana kadar. Okullarda mesela öğlen yemeği veriyorlar, çanta hazırlıyorlar orada. Bizim burada verebiliyorsa aile veriyor, veremezse çocuk orada başkalarına bakıyor, alamıyor bir şey yani. Öyle bir devlet istiyoruz ama bilmiyorum Türkiye'de olur mu olmaz mı? Çok şeyler <laughs> düşünüyoruz. İnşallah olur.
Seçimlere çok az bir zaman kala sokaktan büyük bir değişim beklentisi var. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki hafta tekrardan karşınızda olacağız. Hoşça kalın.